Yo, haklısın. Transfer döneminde en pahalı ikinci futbolcu 30 milyon euro ile Sacha Boey'di. Onu geçen bir kişi vardı. O da hangisiydi şimdi net olarak hatırlamıyorum ama 35 milyona bir oyuncu daha var yanlış hatırlamıyorsam. Yani bayağı sönük geçti. Rakamlar da bunu gösteriyor zaten. Bunda da tabii ki çok önemli oyuncuların kulüplerine kontratla bağlı olmaları yatıyor. Bunun yanında büyük takımlar özellikle hepsi kadrolarını aşağı yukarı oturtmuş durumdalar. İşte Bayern Münih'in bir kadro sıkıntısı oldu. Çünkü onlar yaz transfer döneminde biraz pasif kaldılar Ömer, hatırlarsan. Fazla transfer yapamamışlardı. Son anda iptal olan bir transferleri olmuştu. Ve ayrılan oyuncuları yerini dolduramadılar filan. Ama yine de hani bu dönemi, ligin ilk dönemini veya da Avrupa Kupalarının ilk dönemi rahat geçtiler. Ama transfer yapmaları gerekiyordu. Özellikle sakatlıkların da verdiği etkiyle işte Sacha Boey'i sağ kanada Bayern Münih transfer etti ve Galatasaray'ı da çok zorlamadı. Ama yaz başında Harry Kane'in transferini hatırla. Orada Bayern Münih Tottenham'la aylar süren bir pazarlığa girişmişti. Ve Tottenham diretti. Bayern Münih teklifi yükseltti yavaş yavaş. En son dördüncü teklifte 100 milyona çıkartınca artık Tottenham razı olmuştu. Ama Bayern Münih mesela Galatasaray...
Yalnız Hüseyin abi, Harry Kane'in de yani bahtı diyeceğim artık, yani ne kadar kapalıymış, en hafif şekilde böyle ifade etmiş olayım. Yıllarca şampiyonluk alamadı diye çok konuşuldu. Şampiyonluk alan bir takıma gitmedi diye çok konuşuldu. Bayern'e geldi, şimdi de Bayern kazanamayacak gibi görünüyor.
Evet, bunu bu sabah yayınımız vardı Demet'le, aynı şeyleri aşağı yukarı ben de söyledim. <laughs> Yani şimdi İngiltere'de konuşulmaya başlandı bile. Hani Harry Kane uğursuzluğu <laughs> Bayern Münih'e de mi geldi diye.
İngilizler de bayılır böyle hani bu tarz durumlardan olay çıkarmaya ve konu başlığı çıkarmaya.
O hem de nasıl? Yani Bayern Münih bitti demeden bitmez biliyorsun bu işler <laughs> Almanya'da.
Geçen yıl olduğu gibi.
Tabii ki Leverkusen'i çok takdir ediyorum. Müthiş futbol oynatıyor Xabi Alonso takımına. Hakikaten mükemmel bir takım yarattı. Geçen sene zaten bunun izlerini vermişti hatırlarsan. Geldi. Eylül ayı mı? Ekim ayıydı.
Hı hı.
Takım küme düşme mücadelesinin içindeydi neredeyse. Oradan aldı, Avrupa Ligi'ne soktu takımı ve bu sene de şampiyonluğa oynatıyor ve bir numaralı aday. İşte en son Bayern Münih karşısında oynadıkları futbol malum, Avrupa'nın yenilmez tek takımı. Hiçbir maçı kaybetmediler bu sene resmi maçı. Avrupa Ligi'nde 6'da 6 yaptılar. Almanya Kupası'nda 4'te 4 yaptılar. Çeyrek finale kaldılar. Şimdi de ligde tamam 4 tane falan beraberlikleri var ama yenilmiyorlar. Dolayısıyla müthiş bir takım yarattı Xabi Alonso. Onun da Liverpool'a transferi tabii hemen gündeme geliyor. Real Madrid defteri kapanınca Ancelotti'nin uzatmasıyla, Klopp'un ayrılacağını söylemesiyle eski Liverpool futbolcusu Xabi Alonso hemen tabii ki bu başarısıyla Liverpool'a layık görülüyor.
Ama bunu tabii ki yazın göreceğiz. Çünkü Xabi Alonso'nun 2026 sonuna kadar sözleşmesi var Leverkusen'la. Ama futbolda biliyorsun parayı bastırdığı mı büyük kulüpler birçok şeyi çözebiliyorlar. Onu da ilerleyen aylarda göreceğiz.
Peki Hüseyin abi, majör liglerde en flash transfer devre arası için Sacha Boey mi dersin?
Transfer Sacha Boey flash transferlerden biri olarak gözüküyor. Sen listeyi önünde varsa birkaç isim söylersen bana. Yani benim böyle çok flash transfer olarak aklıma gelen bir transfer yok. Şimdi Sacha Boey bayağı ses getirdi Almanya'da. Bayern Münih'e transfer olması. Ve herhalde Sacha Boey'dan başka da böyle çok ses getiren transfer görmedim ben.
Ya ben baktım hani çok açık bir şekilde ya şu transferi de mutlaka konuşmalıyız. <coughs> Çok pardon. Diyeceğim bir transfere açıkçası ulaşamadım. Yani o yüzden hani sana da soruyu o şekilde yönelttim. Benim beklemediğim derecede sönük bir kış transfer dönemi geride kaldı.
Evet, evet. Çok sönük bir transfer dönemi geride kaldı. Hatta İngilizler Premier Lig ikinci sıraya düştü. İlk defa bir transfer döneminde Premier Lig ikinci sıraya düştü. Birinci sırada yanılmıyorsam İspanya var bu defa. Ya pardon, Fransa var. Fransızlar bayağı bu dönemde aktifti. Özellikle Lyon bu kötü durumdan kurtulmak için transferler yaptı. En çok Fransızlar para harcadı. Ondan sonra Premier Lig takımları geliyor. En az harcayan yine Bundesliga oldu. Bundesliga biliyorsun her zaman ayağını yorganına göre uzatan kulüplerden oluşan bir lig.
Doğru, doğru.
Ve çok hesaplı gidiyorlar takımlar Bundesliga'da. Dolayısıyla yine onlar en az harcayan majör lig oldu. Böyle sönük bir transfer dönemi geçirdik. Ama tabii ki transfer haberi veren işte bizde de var, Yağız var, <laughs> işte Fabrizio Romano var İtalya'da. Onlar tabii ki transfer haberleri de yine popülerdiler. <laughs>
Transfer yani haberine her zaman artık futbol severlerin büyük bir ilgi gösterdiğini söyleyebiliriz. Yani artık ya belki transferin kendisinden çok o süreci daha çok seviyor hatta insanlar bile diyebiliriz yani.
Evet, evet.
Peki bu vesileyle ülkemize gelmiş olalım Hüseyin abi. Şimdi takımlar takviye yaptılar. Özellikle dört büyüklerde de takviyeler oldu. Mesela Fenerbahçe'ye baktığımızda Fenerbahçe çok hızlı bir giriş yaptı. Bonucci, Krunic, Çağlar üçlüsü Fenerbahçe'ye geldi. Galatasaray'a baktığımızda Köhn transferi var Galatasaray'da. Yine Sergio Aurier transferi var. Savunmanın iki noktasına da iki kanadına da transfer yaptı Galatasaray. Beşiktaş'a baktığımızda son gün transferleri Ernest Muçi ile El Musrati oldu ki çok değerli transferler olduğunu ben düşünüyorum.
Evet.
Trabzonspor'da yine Meunier transferini çok önemsiyorum. O da çok iyi başladı. Dört büyük kulübe baktığında ya da genel olarak hani diğer takımları da hatta dahil edecek olursan sen nasıl bir liste yaparsın transferlerde öne çıkan isimler olarak?
Şimdi Fenerbahçe kadrosuna bence bu kadrosu, yani transfer yapmadan ki kadrosu da Fenerbahçe'nin iyiydi, iyi gidiyordu. Çağlar, Bonucci defansa takviye oldular. Bonucci mesela oynamıyor, direkt olarak Çağlar oynuyor mesela. İsmail Kartal öyle bir tercihte bulundu. Bunun yanında Galatasaray'ın transferlerini henüz tam olarak izleyemedik. İşte Aurier Afrika Kupası'nda olduğu için ve şampiyon olarak takıma döneceği için daha katılmadı kadroya. Bunun yanında Berkan Kutlu tekrar takıma geri döndü. O sol bek ihtiyacından dolayı takımda direkt oynayabiliyor. Aslında takviye olarak yedek kulübesinde oturan çoğunlukla bir oyuncuydu daha önceki döneminde Galatasaray'da. Bunun yanında Galatasaray'ın yeni forveti Vinicius'tu değil mi ismi?
Vinicius, Carlos Vinicius.
Carlos Vinicius, evet, o beni çok etkilemedi açıkça gördüğüm maçlarda. Ama belki ileriki dönemde takıma alıştıkça iyi işler yapabilir. Çağlar Söyüncü'yü tanıyoruz. Milli takımımızın oyuncusu. Ama Çağlar'ın hep böyle bir hata potansiyeli var. Onu da altını çizmeden geçemeyeceğim. Bonucci bir tecrübe abidesi. Union Berlin sezon başında onu transfer etmişti Almanya'da ama Union Berlin çok kötü gidince antrenör değişikliği falan derken Bonucci yedeğe düştü ve ayrılmak istedi Union Berlin'den. Fenerbahçe'ye geldi. Gerçi Fenerbahçe'de şimdi direkt oynamıyor ama belki İsmail Kartal işte kupa maçında direkt oynattı. Avrupa kupalarında da direkt oynatabilir. Tecrübesinden daha fazla yararlanmak için. Yani kulüplerimizin transferleri de daha çok hani takviye bağlamındaydı. Böyle çok sarhoş edici, böyle taraftarları coşturacak transferler olduğunu düşünmüyorum yapılan transferlerin. Senin söylediğin gibi Beşiktaş'ın transferleri belki şu aşamada takım tam oturmamışken ve problemler yaşarken çok göze batmayacaklar ama çok potansiyelleri var. Özellikle bu sene gelmiş olmaları bir avantaj. En azından Türkiye Kupası'na yönelebilirler. Lig üçüncülüğü de önemli çünkü Avrupa Ligi'ne gidiyorsun. Lig üçüncüsü olursan, dördüncü olursan Konferans Ligi'ne gidiyorsun. Beşiktaş'ın bu oyuncularla devam etmesi ve bu oyuncuların adaptasyon sürecinden sonra önümüzdeki sezonun başında artık hazır şekilde, adapte olmuş şekilde takımla beraber yeni sezona başlamaları bence önemli. Bir avantaj olacak diye düşünüyorum Beşiktaş açısından. Böyle bir transfer dönemi izledim ben açıkçası Ömer.